Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elif Ba'yı okuyacağız. Elif Ba'dan ta E, I, B'ye falan geleceğiz. Diğer videomda da galiba R, Z, G falan onları okuyacağız. Şimdi hemen kitabın başına gidelim. Evet arkadaşlar, şu an almaya gidiyorum. Hemen alalım. Bir dakika bekleyiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada hemen onları alıp da okuyacağım. Burada hemen şöyle koyalım telefonumuzu. Ben size göstereyim. Bay bay. Arkadaşlar, şimdi buradan başlayacağız. Elif, B, T, S, Cim, H, H. Bunu da biraz daha çok hırlatıyoruz. H, Dal, Zel, Ra, Z, S, Ş, S, Sa, Z, Da. Artık yine okuma öyle. T, Ayın, Gayn, F, Kaf, Kef, K, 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 Lam, Mim, Aylam diyorum. M, N, Va. Bakın ağzınız böyleyken, böyleyken böyle olacak. Va. H, V yani H, Y. Şimdi burada da karışıklar var. Oradaki karışıklara yapmamıza gerek yok. Çünkü buradayken aynı. Mesela bakın buradakinde şuradaki, buradaki, şuradaki, bu, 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 bu. Ay pardon. Bu, bu, bu. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfa böyle. Diğer şeyde anlatacağım. Part 2'de. Part 3'te bura. Part 4'te de bura. Part 4'e kadar. Burayı sonra buraları yani sonra yapacağız. Buradaki yazma sebebim sizde yani bazılarını bilmiyordum. Onları öğrenmek için yazmıştım. Diğer part bölümde burayı yapacağız. Ama direkt ben size böyle tanıtmayacağım. Tanıtarak okuyacağım. Görüşürüz.